Mimaride, gerek ilim hareketlerinde, gerek futuhatta, gerek hizmette, yani onun için haklı olarak Mısırlılar der ki Firavun döneminden sonra en parlak dönem Mısır'da Çerkez dönemidir derler. Şimdi derler ki efendim şey e, doluydu orada. Kafaları da çalışmıyor yani, ben anlamıyorum bu bizim Çerkezlerin çoğunu. Efendim e, köle, yani kölemen dendi ya, köle. Köle kaynıyordu derler. Köle kaynıyordu orası. Yani şimdi buna da cevap veriyor Kevseri. Ve bu gençlerin nasıl geldiğini, Mısır'a nasıl getirildiklerini gayet güzel bir şekilde anlatıyor. Kendisi kendisinden daha ziyade şeyi anlat, şeyi e, konuşturuyor. İbn Haldun'u konuşturuyor. O anlatıyor. Yani diyor ki İbn Haldun, bu gençler diyor, bu gençler, Mısır'a getirilen bu gençler, önce şu şeyi de be- beyan edeyim. Ee, Kevseri'ye göre Çerkez gençlerinin Kafkasya'dan Mısır'a getirilmesi şeylerle başladı. Eyyubilerin, Eyyubilerin, Kürtlerin yani yardımıyla başladı. Yani onlar başlattı ilk şey. Selahaddin Eyyubi'den itibaren e, şey olarak çocukları tarafından başlatıldı. Peki bu nasıl oldu falan derseniz, Kevseri'nin izahı şu. Selahaddin Eyyubi amcası ve şey sülalesi Kafkas Kürtlerindendir diyor. Kafkasya'yı, Kafkaslıları çok iyi tanıyan, komşuluk münasebetleri çok iyi olan kimselerdir diyor. Dolayısıyla orada tabii, orada Mısır'da yani hayli ırklar var, yani şeyler var. Yani Eyyubilerin güvenebileceği, şey yapabileceği, yani itimada şahin olarak, şayan olarak kabul edebileceği Çerkezleri tanıdıkları için, Kafkasya'da komşu oldukları için onları getirdi diyor. Onları getirdi.
Said Şamil de aynı şeyi, Said Şamil, <clears throat> Şeyh Şamil'in torunu, aynı şeyi söylüyor. Yani onlara güvendiği için, onların cengaverliğini bildiği için oradan getirdi diyor. Oradan getirdi. Ve şimdi bu şey değil. Çünkü e, Selahaddin Eyyubi amcasıyla beraber falan o Kuzey Irak'tan geldi. Şeye e, İmadeddin Zengi, Nureddin Zengi'nin babası veyahut ki amcası e, Selçuklu e, şeyi ona katıldı. O bir zaman dedesi mi babası mı e, şey e, Nureddin Zengi'ye iyilik yaptığı için iyilik yaptığı için bu defa şeyi e, Selahaddin Eyyubi ve amcasını bilhassa çok şey karşıladı. Misafirperverane bir şekilde karşıladı ve sonunda bildiğiniz gibi yani e, Kahire'de bilhassa Fatimi döneminde e, Haçlılar şey yapınca kadınlarının yani kız kardeşinin falan şey saçını gönderiyor şey e, Fatimi e, Müezli dinillah Fatimi bana yardımcı ol diye şeye gönderiyor. E, İmadeddin Nureddin Zengi'ye. Nureddin Zengi'nin ordusunda bulunan şeyi Selahaddin Eyyubi'yi seçerek seçerek hatta İmadüddin diye bir genç şey yapınca bu saçı bana verir misiniz diye şey yapıyor. Saçı alıyor ondan. Yani saçla beraber gidiyor e, şeye Kahire'ye. Ve e, neticede şeyi e, Selahaddin Eyyubi'yi yardım etmek üzere gönderiyor Kahire'ye. Yani e, şey olarak. Tabi Selahaddin Eyyubi başarılı şey yapıyor, başarı başarıyla meseleyi hallettikten sonra, Fatimi öldükten sonra falan Eyyubi devletini, yani Kürt devletini, Eyyubi devletini kuruyor e, şeyde, Mısır'da. Yani o şekilde. Yani Çerkezlerin gelmeye başladığı dönem ta Selahaddin Eyyubi'den başlayan daha çocuklarına ne kadar, yani çocuklarıyla da şey olan bir durumdur. Şey, şey böyle izah ediyor. Yani e, Kevseri şey de e, aynı şeyi e, Neydi şey? Said Şamil. Said Şamil de aynı şeyi destekliyor. Şimdi onların getiriliş şeklini İbn Haldun gayet güzel şey yapıyor. Diyor ki Kafkasya'dan getirildikleri zaman diyor İskenderiye'ye atlar gönderilirdi diyor. Atlar. Atlar aynen o Çerkez eğerleriyle falan donatılmış atlar gönderilirdi diyor. Oraya o genç delikanlılar çıkınca, o genç delikanlılar e, şeyden çıkınca, e, vapurdan çıkınca atlara bindirilir, doğru Kahire'ye getirilirlerdi diyor. Kahire'ye. Kahire'ye getirilir ve onlar için hazırlanan evlere, evlere hatta onun e, İbn Haldun'un tabiri villalara tevzi edilirdi diyor. Ve onlar için hazır olan okula, okullara bir kısmı askeri okul, bir kısmı da sivil, yani şey ilim, irfan için şey yapılan ve bunlar arasında yüzlerce alim yetişti diyor. Yüzlerce alim. Yani Kafkas kökenli yüzlerce alim yetişti diyor. Mesela Halil diye birisi var meşhur. Maliki mezhebinin en büyük imamlarından birisi Çerkez. Yani e, şeydir, yani o, o şekilde yetişmişlerdir. Şimdi köle olarak gelen, köle olarak gelen, yani Tiflis köle pazarından satın alınarak köle olarak getirilen bir genç ata bindirilerek getirilip villaya konul, konulması, özel olarak kendisi üzerinde durularak yetiştirilmesi mümkün mü? Öyle şey olur mu? Yani o bakımdan şeytan, tan derler yani lekeleme meselesi, yani o lekeleme, suçlama veyahut ki ta, e, şey e, tenkis, yani aşağılama meselesinin sebebi Kevseri'ye göre, ki ben de aynı şeye inanıyorum, sebebi idari, yani idare şeklindeki babadan oğula intikal eden sistemin Çerkezler tarafından reddedilmesi, Türkler ve Araplar tarafından kabul edildiği halde, yaşatıldığı halde Çerkezler tarafından reddedilmesidir. Aynı şeye inanıyorum.
Aynı şey ve o deliller, getirdiği deliller de benim için hem kafi hem vafidir. Yani şey bakımından, e, Kevseri bakımından. Bunun için anlamadan kafa sallayarak, yok efendim köle doluydu, köle kaynıyordu falan bilmeden, köleyi de aslında bilmeden, şey yapmadan atmaların, araştırma yapmadan konuşmanın hiçbir kıymeti ilmiyesi, hiçbir kıymeti fikriyesi yoktur.
Bir söz alabilir miyim? Üstadım Allah razı olsun. Maşallah derya olduğu için <laughs> bir parantez açtı. Parantez konferansın konusu gibi oldu esasında.
<laughs> Doğru oldu hakikaten.
Biz bu hiç olmazsa son on dakikada e, sömürüye elverişlilik bu Malik bin Nebi'nin, tamam sömürü kısmı zaten e, aleni.
Evet, evet. Evet.
E, sömürecek tabii ama neden sömürülebiliyor İslam alemi?
Ha?
Sömürüye çok mu elverişli?
Ko şey e, sorular sonra. Son, sonra. Şimdi soruya cevaba girersem şey olacak. Ha şimdi haklısınız. Bu e, şeyler var ya, yani ayrılmalar, ayrılmalar müstakil bir konferans şekline giriyor. Bu e, şey. Gerçi kasten yapıyorum bunu dedim ya size ama şey. Şimdi ben e, sömürüye elverişlilik durumu üzerinde bilhassa durdum. Fethiye de onu söyledim. Onun sebebi şu. E, Türkiye'de, hatta İslam dünyasında bu e, öz kritik meselesi gelişmedi. Gelişmedi. Şey var, meşhur Allal Fasi var. Şeyli Faslı bir e, profesör, yani bir e, ilim adamı. En-Nakdü Zati diye bir eseri var, bir kitabı var onun. Nakdü Zati. Öz, öze kritik. Yani kritik. O mesele pek e, gelişmedi Türkiye'de. Yani İslam aleminde pek gelişmedi. Yani kendi kendimizi tenkit edelim. Kendi kendimizi şey yapalım. Ayıplarımızı söyleyelim. E, nakıs olan şeyleri söyleyelim şeklinde bir öz kritik meselesini yapamıyoruz. Şey yapamıyoruz. Şimdi sömürge, yani sömürge, sömürge belli. Sömürüyor. Fransa geldi, Cezayir'i sömürdü. Fransa geldi, İngiltere geldi, Mısır'ı sömürdü. Rusya geldi, Kafkasya'yı sömürdü. Yani İngiltere gitti, koskoca Hindistan'ı sömürdü.
Yani İslam tarihi sömürüyle dolu bir tarih. Sömürü tarihidir. Yani neyini sömürdü? Dinini sömürdü, dilini sömürdü, toprağını sömürdü, her şeyini sömürdü, kafasını değiştirdi, beynini değiştirdi. Yepyeni bir millet olarak meydana çıkarttı. Şimdi çok enteresan yani. Şimdi Cezayir'de, Cezayir'de ben bunu yaşadığım için biliyorum. Yani semtleri bile öyle bir değiştirdi ki dili değiş, dil. Konuşamıyor Cezayirli, şimdi Arapça konuşamıyor. Ama Fransızca, Fransızca bülbül gibi konuşuyor. Hepsi, hepsi. Hamallar bile konuşuyor. Yani Ceza, yani Cezayirlilerin hepsi konuşuyor. Hayret edersin. Niye hayret edersin? Yani ben Cezayir konusunda, yani Cezayir arşivi, Osmanlı dönemi arşivini ben hazırladım. Yani daha doğrusu dört bin, beş bine yakın hemen hemen belge neşrettim. Arapça olarak tercüme ettim, neşrettim. Yüzlerce belge o belgelerden seçerek makale halinde neşrettim. Yani arşiv dedin mi, Cezayir arşivi, Kuzey Afrika arşivi dedin mi, şeye lüzum yok. Yani gittin mi Fikri Tuna, kim yaptı bunu? Fikri Tuna yaptı derler. Yani şey olarak. Ben yaptım. Şimdi o arşiv belgelerinde öyle enteresan şeyler e, geliyor ki mesela semtleri değiştirmişler tamamen. Yani bilhassa e, Türk döneminde, yani Cezayir'de Osmanlılar yaşadığı dönemde ne yaşadıysa, yani semtlerin isimleri, ne bileyim şahıs isimleri, ne bileyim Dali İbrahim der. Dali İbrahim. Dali İbrahim ne? Yani şimdi Dali İbrahim. Salam Bey der. Bir, bir Manderes der. Bunları şey yaptığınız zaman Dali İbrahim dediği şey Deli İbrahim. Bir Manderes dediği şey Bi'ru Murad Reis. Murad Reis'in kuyusu. Yani öyle bir şey çıkıyor ki manzara karşınıza. Yani sömürgeci ne yapar? İşte bunu yaşadığım için, bizzat şey yaptığım, uyguladığım için iyi biliyorum. Yani bunu nasıl siliyor, beyni nasıl yıkıyor, nasıl bam